Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates borani tarifi vereceğim. İlk başta patatesleri haşlayacağım. üç adet orta boy patatesi ben kabuklarını soyup tencereye koydum. Birkaç parçaya böldüm daha kolay haşlansın diye. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Dilerseniz kabuklarını soymadan da haşlayabilirsiniz patatesleri. Bir tatlı kaşığı tuzu koydum. Üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Altını da yakıyorum. Patatesler yumuşayana kadar haşlıyorum. Patatesler yumuşadı. Altını kapatıyorum ve şimdi süzüyorum. Patatesleri süzdükten sonra şimdi eziciyle şöyle iyice eziyorum. Patatesleri ezdim. Şimdi bir kenarda soğuması için bekletiyorum. Tavaya orta boy bir soğanı doğradım. İçerisine dört yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekliyorum. Soğanı bir güzel kavuruyorum. Soğanı bir güzel kavurdum. Şimdi yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Dilerseniz hiç baharat eklemeden de yapabilirsiniz. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğanları şimdi patatese ekliyorum. Şimdi iyice karıştırıyorum. Elimle yoğuracağım güzelce. Soğanla harcı patatese iyice yediriyorum. Bu arada biraz da tuz ekliyorum. Patatesi güzelce yoğurduktan sonra şimdi şekil vereceğim. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Şöyle elimle yuvarlıyorum. Servis tabağına koyuyorum. Eğer bu şekilde tek tek uğraşmak istemiyorsanız borcama döküp üzerini düzleştirin. Ondan sonra sarımsaklı yoğurdu üzerine dökebilirsiniz. Ama bu şekilde daha şık oluyor.
Patateslerim hazır. Şimdi üzerine sos hazırlayacağım. Sosu için tavaya bir tatlı kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum. Dilerseniz sadece ayçiçek yağı veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi tereyağını eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da nane ekliyorum. Şöyle hızlıca karıştırıyorum. Çok yakmamaya dikkat edin. Altını kapatıyorum şimdi. Sosum hazır. Şimdi patateslerin üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Bir kaseye iki diş sarımsak ezdim, koydum. Güzelce karıştırdım. Şimdi patateslerin üzerine döküyorum. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum sosu koyuyorum. Hepsinin üzerine gezdiriyorum. Ben sosu kırmızı toz biberle hazırladım. Dilerseniz salçayla da hazırlayabilirsiniz. Şimdi en son üzerine maydanoz serpeceğim. Maydanoz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Patatesin kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık, çok lezzetli bir borani. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.